Hepinize sevgiler arkadaşlar. 7-13 Ekim haftası ikizler ve yükselen ikizler burçları neler bekliyor? Bunlardan bahsetmek lazım biraz. Bir kere hani yılın sonuna doğru yaklaşıyoruz ve tabiri caizse zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Neden? Çünkü 8 Kasım tarihinde Boğa burcunda bir ay tutulması var. Yılın son tutulması bu ve ay tutulması güçlü de etkileri olan bir tutulma. Şimdi astrolojik olarak hep konuşuyoruz. Geçen hafta da konuştuk. Tutulmalar arkadaşlar kadersel olaylar olarak görüyoruz. Yani tutulmayla birlikte karşımıza çıkan, hayatımızda yenilik yaratabilecek, değişiklik yaratabilecek konuları aslında olduğu şekilde kabul edip hayatlarımıza adapte etmek durumundayız. Bunu değiştirebilmek, buna karşı koyabilmek ya da bunu yokmuş gibi farz edebilmek pek mümkün olmuyor açıkçası. Şimdi bu <clears throat> ay tutulması da oldukça güçlü etkilere sahip demiştim. Neden? Çünkü ani beklenmeyen sarsıcı değişimleri ifade eden Uranüs'le kavuşum halinde gerçekleşiyor bu tutulma. Yani bu Boğa burcundaki tutulma aslında sizin İkizler Burcu olarak çok da müdahale edebildiğiniz bir alan değil. Yani burası daha manevi, psikolojik sağlık, işte belki dedikodular, arkanızdan dönen bir takım dolaplar, ne bileyim parapsikolojik konular, biraz daha hani bilinçaltı sizin kendinizle yalnız kaldığınız meseleleri ifade eden alanda gerçekleşiyor bu tutulma. Dolayısıyla hani artık manevi anlamda sizi sıkan, daraltan korkularınızla birebir yüzleşme vaktini gösteriyor aslına bakarsanız. Şimdi böyle bir tutulma olduğu süreçte açıkçası karşınızda iş yerinde beraber çalıştığınız kişilerle ortaya koymuş olduğunuz işlerde, projelerde bir takım aksamalar, sıkıntılar, sorunlar ani bir şekilde gündeme gelebilir. İşin kapanması, işten ayrılmakla alakalı süreçler söz konusu olabilir. Arkanızdan dolap çevirenlerin yapmış oldukları şeylerden dolayı zarar görebilirsiniz gibi etkiler söz konusu aslında burada. Ama dediğim gibi bu sizin engelleyebileceğiniz ya da farkında olduğunuz bir konu değil. Manevi anlamda belki bir huzursuzluk yaratıyor olabilir sizde ama bu tutulmayla birlikte artık bunlarla yüzleşme durumunda kalacaksınız. Bu kötü mü? Hayır, kötü değil. Neden kötü değil? Bir kere öncelikle tutulmayı yöneten gezegen Venüs ve Boğa burcunu yönetiyor, tutulmanın olduğu burcu. Ve Venüs bu tutulmayla birlikte Balık burcunda yer alan Jüpiter ve Neptün'le pozitif etkileşime gidiyor. Yani bu Neptün ve Jüpiter'in yer aldığı alanda siz ikizler burçları adına kariyer alanı. Ya belki evet şu anda bu tutulmayla birlikte mevcut işinizden ayrılmak durumunda kalacaksınız ama bu sizin kariyer hedeflerinizi ve ideallerinizi gerçekleştirmek için ayrı bir kapı açığı olacak. Bu tutulmada Satürn'ün sert bir etkisi var. Satürn sizin yurt dışı alanınızda, yani yurt dışı yabancı bağlantılı işler, yüksek öğrenim, akademik kariyerle alakalı olan konular, belki mahkemelerine hukuksal bir takım durumlarınız varsa bunu ifade eden alanda. Satürn'ün hani bu tutulmaya sert etkisinin olması, belki işiniz, kariyerinizle ilgili konularda yurt dışına gitmeyi planlıyorsunuz, yurt dışında dil eğitimi almak istiyorsunuz, yurt dışına yerleşmeyi düşünüyorsunuz. Hep bunun peşindesiniz. Belki bununla ilgili mücadele verdiniz. Artık bu tutulma size bu yolu kapatıyor. Bunun yerine diyor sen bunlarla hiç uğraşma abicim. Buralardan sana fayda yok. Gel bak ben sana kariyerde böyle bir fırsat veriyorum. Sen artık işin ve kariyerinle alakalı olarak şöyle bir yoldan git. Ve bu yol Jüpiter orada olduğu için Ve Neptün orada olduğu için senin gerçekten hayal etmiş olduğun ve sana çok büyük para kazandıracak bir iş diyor. Özetle arkadaşlar bu tutulmayla birlikte yüzleşeceğiniz gerçeklik veya ani beklenmeyen sarsıcı dediğim olay ilk başta sizi yıpratabilir, sizi yorabilir, sizi korkutabilir. Büyük bir hiçlik içerisinde kendinizi hissedebilirsiniz. Ama zaman ilerledikçe siz de göreceksiniz ki o gün iyi ki o gelişme olmuş ki ben bugün bu durumdayım diyeceğiniz bir hale geleceksiniz. Onun için rahat olun. Tutulmalarda biraz daha kendinizi akışa bırakmanızda fayda var. Umuyorum güzel bir hafta olur, güzel bir tutulma süreci olur. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili ikizler burçları.